Hocam, tamam hocam okuyorum.
Ali'ciğim bu soruyu istersen sen oku.
elli iki kişilik bir sınıfta, bayağı bir kalabalık bir sınıfmış bu arada. Yapılan bağış kampanyası ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Evet, neymiş bakalım bu bilgiler? Bir bağış kampanyası yapılmış. Bağış için yirmi T L, on T L, beş T L ve bir T L kullanılmıştır. Evet. Demek ki kimse elli lira vermemiş. Ee, ikinci öncüle bakalım. bir T L verenlerin sayısı yirmi T L verenlerin sayısının üç katıdır. Hmm. Yani bir T L verenler daha fazla yirmiye göre değil mi? üç katı diyor çünkü. beş lira verenlerin sayısı da on T, on lira verenlerin sayısının dört katıdır.
Çok güzel.
beş lira verenler de on lira verenden fazlaymış.
Keşke ters olsaydı değil mi?
Allah tabii. İyi olur tabii.
Daha fazla para toplardık ama.
Tabii. Ama olsun, Allah bereket versin. Bu bir hayır sonuçta hocam, değil mi?
Evet.
Herkesin bağış yaptığı bilindiğine göre, herkes de bağış yapmış maşallah sınıfa. En fazla kaç T L toplanmış olabilir?
Evet.
Evet.
Şimdi Ali'cim burada şöyle bir denklem kuralım. Verilenleri soruya uyarlamaya çalışalım.
Buyurun hocam.
yirmi T L verenler, on T L verenler, beş T L verenler, bir T L verenler. Gönül isterdi ki bunlar iki yüz T L, yüz T L, elli T L olsun.
Tabii ama olsun hocam.
Ne yapalım?
Gönlünden ne kopmuşsa vermiş.
Evet, gönülden ne kopmuşsa. Şimdi birinci öncüle bakalım. bir T L verenlerin sayısı yirmi T L verenlerin sayısının üç katıdır. Yani buna biz A dersek burası üç A olacak.
üç A oluyor. Evet.
beş T L verenlerin sayısı on T L verenlerin sayısının dört katıdır diyor.
Oraya B deriz, oraya dört B deriz.
B dersek dört B diyeceğiz.
Ne kadar kolay oluyor formülleştirince.
Çok güzel.
Evet hocam.
Şimdi sınıfımızın sayısı belli oldu. A üç A daha dört A artı B dört B daha beş B.
O da dört A. beş B.
Bu da eşittir elli iki kişi.
elli iki.
Şimdi sınıfımız elli iki idi.
Evet.
Ali'ciğim burada şunu dikkat edeceğiz soruda. elli iki dörde bölünebilen bir sayı.
Evet hocam.
Sol tarafta dört A zaten dördün katı. O zaman beş B de dördün katı olmalı.
Hmm. Evet.
beş B dördün katı olmalı. O zaman biz B'ye dördün katı olan en küçük sayı kim?
dörttür.
dört ya da iki katı sekizdir.
Ya da iki katı sekiz.
üç katını alırsak ne olur?
O zaman elli ikiden fazla olur sınıf. Sonuç olmaz değil mi?
Evet, burası on iki olur. beş kere on iki altmış olur ki o zaman elli iki geçti, olmadı.
Olmaz. Olmaz hocam. O sınıfta hiç ders yapılmaz zaten.
B sayısı dörttür. B sayısı sekizdir. Şimdi acaba B sayısının bu değerlerine karşılık A hangi değer alacak? Buradan da değerini bulmaya çalışalım.
Evet hocam.
B dört iken dört kere beş yirmi, elli ikiden çıkardık otuz iki, dörde böldük sekiz.
sekiz.
Demek ki A sekiz iken B dört.
A sekiz olur. Evet.
Diğerine girelim. B sekiz iken beş kere sekiz kırk, elli ikiden çıkardık on iki, dört A on iki ise A'mız üçtür.
Evet hocam.
Demek ki A sekiz iken B dört, A üç iken B sekiz. Bu ilk durum. Bu da ikinci durum Alican.
İkinci durum. Evet hocam.
Biz bu iki durumu aşağı yazıp bağışın en fazla oranını bulmaya çalışacağız Alican.
Bakalım hocam, bulalım.
A sekiz buraya yerine yazalım. sekiz, B dört, B dörttü on altı, A sekizdi yirmi dört. Yani yirmi T L veren sekiz kişi. O zaman kaç para olacak?
Evet hocam, istersen ben, ben yazayım hocam. yirmi T L veren sekiz kişim var.
Yaz Alican. Evet.
Ne yazayım hocam?
sekiz kere yirmi çarparsak yüz altmış T L oradan topladık.
yüz altmış T L. Evet, şuraya yazıyorum hocam. yüz altmış. Buyurun.
on T L veren dört kişi. Onu, onu, evet Alican, yukarısına yazalım üstüne hemen.
Evet. Kaç, kaç olur hocam?
kırk lira olur değil mi? dört kişi olduğuna göre kırk lira da oradan aldık.
Evet hocam. kırk lira da buradan topladık. Allah bereket versin.
beş T L veren on altı kişi. on altı kere beş seksen. seksen T L de buradan topladık.
seksen lira. Evet.
bir T L veren yirmi dört. yirmi dört lira da buradan topladık.
yirmi dört. Allah bereket versin. yirmi dört.
Alican bunları hepsini toplayalım şimdi. yüz altmış, kırk da iki yüz, iki yüz seksen, üç yüz dört lira.
iki yüz seksen. Evet, üç yüz dört lira hocam.
Şuraya yukarı üç yüz dördü yazalım.
üç yüz dört yazalım.
Herhangi bir üç yüz dördü yazalım Alican.
Henüz sonuca ulaşmadık değil mi?
Hayır Alican, bu bak üç yüz dört var.
Ama çok dikkat ediyorum. Seçeneklerde üç yüz dört görüyorum.
Belki de o, bilemiyoruz.
Evet. Burada şaş şaşırtmacı da olabilir.
İkinci bir kontrol etmek lazım. Tabi olabilir tabii ki.
Evet.
Belki de üç yüz dört, bilemiyoruz. Cevabı kontrol edeceğiz. İkinci kısım A üç B sekiz. Alican şu alt tarafındaki şu sekiz, dört, on altı rakamlarını silelim.
Evet, hemen siliyorum hocam. Buyurun.
Şu alttakileri yazalım Alican.
Hı hı. Evet hocam.
Şuraya yazalım. Belli zaten onlar.
Şu, şu yarımları tamamlayayım. üç A değil mi?
Evet Alican. Şu A'ya üç diyelim.
üç diyorum. Evet.
B sekiz.
sekiz,
dört kere sekiz otuz iki.
otuz iki,
üç A'da dokuz.
dokuz, dokuz mu?
dokuz. Evet Alican dokuz. A üçtü çünkü dokuz.
Evet.
Şimdi yirmi T L veren üç kişi. Alican şu üstteki paraları da silebilir miyiz? Bu önceki bağışta toplananları.
Evet. Öncelikle isterseniz onu aşağılara yazayım hocam. Oradaki bağışlarda.
Tamam yazabilirsin Alican. Tamam öyle yapalım.
Karşılaştırma olur. Evet.
Tamam.
Tamam hocam. <clears throat> yirmi T L veren üç, yani altmış mı oluyor?
Evet buraya alt tarafa yazalım Alican onu da. altmış lira buradan aldık.
altmış lira buradan. Tamam.
Tamam evet. on T L veren sekiz kişi. seksen lira da buradan var.
Evet, seksen lira.
beş T L veren otuz iki kişi. yüz altmış lira da buradan var. otuz iki çarpı beş yüz altmış.
Evet hocam.
bir T L veren dokuz kişi var. dokuz T L de oradan var.
dokuz T L de buradan var. Şunun sağlamasını yapıyoruz değil mi?
Evet Alican. Toplayalım Alican. altmış, seksen, yüz altmış, dokuz.
iki yüz. Evet. O zaman şöyle yapalım. yüz kırk, iki yüz. Değil mi? Hocam topladığımızda üç yüz dokuz çıkıyor. Yazayım mı onu da?
Evet. Onu da şuraya yazalım. üç yüz dördün altına yazalım Alican.
Tamam, üç yüz dokuz yazıyorum. Evet, cevap üç yüz dört mü üç yüz dokuz mu hocam?
Hangisi en çok?
Ha, en çok olan üç yüz dokuz.
Evet.
Ha, evet, soru bize ne diyordu? En fazla olan diyordu değil mi?
Evet Alican. Şimdi işaretleyelim seçeneğimizi de.
Evet hocam. Cevabımız C şıkkı.
Bravo Alican.